Merhaba YouTube izleyicileri. Bugün yine günlerden Hababam, hem de 50 yıl sonra. Ben Ergun Sözen, Hababam sınıfının çalışkan öğrencisi Boncuk karakteri ve Hababam sınıfı filmlerinin yardımcı yönetmeni. Bugün ben ve yine Hababam sınıfından 50 yıl öncesinden çok sevgili bir arkadaşım Cafer Deniz'le birlikte bu güzel filme nasıl dahil olduğumuzu ve bu filmde yaşadığımız en güzel anımızı sizlerle paylaşmak için buradayız. 1975 senesinin 50 yıl öncesinin güzel bir Nisan ayında, Nisan ayının güzel bir bahar gününde Hababam sınıfı Üsküdar'da Adile Sultan Kasrı'nda motor dedi. Evet, bundan 50 yıl önce gerçekten 25 kişilik bir sınıfın oluşumuyla Türk sinemasında bu kadar yıl sevgiyle gönüllerde yaşayacak bir filme başlangıç yapıldı. Ama biz bu filmin teknik kadrosunda yer alan, yardımcı yönetmen olarak yer alan ekibin içinde aslında bu hazırlıklara 3 ay öncesinden başladık. Değerli hocam, sevgili Ertem Eğilmez'in yönettiği senaryo ekibinde kimler yoktu ki? Sadık Şendiller, Umur Bugaylar, Kartal Tibetler, Münir Özkullar, zaman zaman bize katılan Adile Naşitler ve bu güzel ekiple Hababam Sınıfı senaryosu aşağı yukarı 3 aylık bir yoğun çalışmayla hazırlandı. Rıfat Ilgaz'ın 1964 yılında yayınlanan Hababam Sınıfı romanından sinemaya esinlenirken gerçekten filmde çok önemli değişiklikler yapıldı. Örneğin bir Mahmut Hoca karakteri bu filmde ideal bir Türk öğretmeni olarak ortaya çıktı. Keza bir Damat Ferit karakteri Tarık Akan'la birlikte yepyeni bir kişilik olarak, karakter olarak özellikle kadın seyirciyle de bağlantı kuracak şekilde senaryoya yerleştirildi. İnek Şaban'ın çalışkan fakat saf karakteri saf olarak filmde sadece değerlendirildi ve ona bir çalışkan öğrenci karakteri, Boncuk karakteri eklendi. Ve hasbelkader bu rolü oynamak da bana düştü.
Ama bu önceden konuşulmuş bir konu değildi. Değerli yönetmenim bana önceden bunu bildirmedi ki ben çekimde heyecanlanmayayım. Çünkü diğer bütün arkadaşlarımız gibi hepimiz 25 kişinin 22 kişisi gazete ilanlarıyla toplanmış bir kadroydu. Bir tek aramızda Ahmet Arıman, Hayta İsmail'imiz, Münir Özkul'un tavsiyesiyle filme dahil olurken Tarık Akan, Münir Özkul ve İnek Şaban'ımız Kemal Sunal dışında öğrenci kadrosunun tamamı hakikaten gazete ilanıyla bulundu. Ben de çekim günü yönetmenimin yanında, kameranın sağında kendisinden talimat beklerken Erkun dedi, niye yanında duruyorsun? Bak sınıfın en önünde boş bir yer bıraktık sırada. İşte böyle bir sürprizle Hababam sınıfının o güzel kadrosuna dahil oldum.
Ben Deniz Cafer Deniz. Yıl 1981. Hababam Sınıfı Güle Güle filminin kadrosuna nasıl girmemi merak etmişsinizdir. Buraya girişim öyle bir enteresan oldu ki çalıştığım yer Sirkeci bir postane. Orada garsonluk yaptığım yıllar. Bana derlerdi ki sen bu yetenek varken niye kendini harcıyorsun? Tam o sırada da tesadüfen bir gazete aldım elime. Bir baktım gazeteyi okurken şöyle bir açtım gazeteyi, bir baktım ki Hababam sınıfında oynayacak öğrenci görünümlü tipler aranmaktadır. Adres Beyoğlu bilmem ne. Arzu Film Şirketi diye adres. Oraya gittim. Orada şirket sahibi, yönetmen, yapımcı, prodüktör, Allah rahmet eylesin Ertem Eğilmez hocam, beni uzaktan bir süzmüş. O kadar kişinin içinde nasıl keşfetmiş beni ve hemen asistanına demiş, diyor ki kızım bu arkadaşı direkt deftere yazıyorsun, yarın direkt çekimlere girip başlayacak. Ve Hababam sınıfı maceram böyle başladı benim.
Çekim esnasında öyle bir gün geldi ki bizim Akil hocamız, yaşlı, aslında emekli olması gereken Akil Hoca artık gözleri de görmüyor ve kimleri de sınıfta olduğunu seçemiyor ve İnek Şaban'dan da son derece muzdarip, şikayetçi. Çünkü onunla başa çıkamıyor. Sonunda onun velisini çağırmaya karar veriyor. Ancak İnek Şaban'ın velisi yerine onun kılığına girmiş Güdük Necmi sınıfa giriyor ve o Akil hocamız gözleri iyi göremediği için geleni gerçekten İnek Şaban'ın velisi olarak değerlendiriyor.
Kürsüye İnek Şaban'ı çağırıyorlar. Velisi rolünde Halit Akçatepe'de fırsatı bulup seni gidi Hayta, seni gidi adam olmaz oğlum diye onun önce kulağından çekiyor ve sonra da okkalı bir tokat patlatıyor. Ama tokatı patlatırken Kemal Sunal'a maalesef sevgili Kemal Sunal öyle vurdulu kırdılı filmlere alışık olmadığı için gerekli eskivi yapamıyor ve gerçekten bu şiddetli tokat yanağında patlıyor ve beş parmağın izi kalıyor. Hemen bakıyoruz ki Kemal Sunal'ın sevgili İnek Şaban'ımızın burnundan bu tokat nedeniyle kan dahi gelmiş. Tabii hemen gerekli tedavisi yapıldı ama Kemal Sunal da biraz Güdük Necmi'ye dönerek Halit Akçatepe'ye o kadar sert vurman gerekir miydi diye serzenişte bulundu.
Unutamadığım en büyük sahne tarih dersinde rahmetli Hüseyin Kutman'dan yemiş olduğum dayak sahnesi ve kulağımın çektiği sahne.
Sınıfta bulunan büyük bir soba, sobanın içine girecek olan güdük ve bize oradan kopya verecek. İşte o güdük kopya verme sahnesi çekilmek için o yapılan soba maketi içine girdi. Üzerine soba tamamen yerleştirildi. Bir tek kafası sobanın üst deliğinden çıkacak şekilde güdük içeride bekliyor. Çekim yapıldı. İçeride tabii ki hava almakta zorlanıyor. Karanlık bir mekan. Bir an önce çıkması lazım. Tam çekimler bitti. Güdüğü oradan kurtaracağız. Kemal Sunal da koştu. Sobanın üzerine oturdu. Bana dedi öyle bir tokat patlattın ki hadi bakayım şimdi sıkıysa bu sobadan dışarıda çık. Tabii ki Kemal Sunal'ı oradan kaldırmak için bir hayli çaba sarf ettik ve güdüğü zar zor sobanın içinden kurtardık. Bu da öyle tatlı bir anıydı. Sevgili YouTube izleyicileri, bugün gerçekten 50 yıllık bir kutlama yaptık. Sevgili Hababam sınıfının çok değerli bir dostu, sevgili Cafer Deniz'le birlikte Hababam sınıfının bu röportajda tekrar andık, anılarımızı tekrar paylaşma fırsatını bulduk.
Evet.
Hem de sizlerin gönlünde, sevgisinde sakladığınız o koskoca filmle beraber.